Selam dostlarım. Paranızın günden güne nasıl eridiğini görebiliyor musunuz? Gittiğiniz marketler, giydiğiniz ayakkabı, diş macunu, mutfaktaki bakliyatlar vesaire vesaire. Peki bizler enflasyona karşı nasıl önlem alabiliriz ve nelere dikkat etmeliyiz? Bugün bunlara bakacağız. Öncelikle enflasyonun tanımını yapalım. Dostlar, enflasyon dediğimiz şey aslında hayatımızda barındırdığımız, para vererek aldığımız her şeyin ya da genelinin fiyatının hızlı bir şekilde artması. Yavaş bir şekilde artması da bu tanıma dahil olur ama ne kadar hızlı artarsa enflasyon o kadar çok kavramsal olarak değer kazanıyor. Bir de bu enflasyonun karşıtı olan bir şey daha var. Onu pek duymamışsınızdır. Deflasyon. Yani aldığınız herhangi bir ürünün fiyatının mevcut fiyattan daha da aşağı düşmesi. Şimdi bu kadar kıymetli olan enflasyon kavramına karşı biz kendimizi nasıl koruyacağız? Bunları 5 madde halinde ben sizlere sayacağım. Hazırsak başlıyorum. Birincisi, parayı asla ve asla nakitte tutmamalıyız. Parayı nakitte tuttuğumuz zaman ürünlerin fiyatının karşısında paramız değer kaybediyor. Örneğin pirincin bugünkü fiyatı 20 lira ve sizin de cebinizde 20 lira var. Siz bugün pirinç almadınız. 3 ay sonra pirinç almak istediniz ve 3 ay sonra baktınız ki pirincin fiyatı 25 lira olmuş. İşte bu aradaki 5 liralık fark sizin yaşamış olduğunuz enflasyonun örneği. Bu arada ne yapabilirdiniz? O 20 lirayı finansal piyasalarda değerlendirebilirdiniz. Borsa olabilir, işte bankalardaki kar payı olabilir, altın olabilir, döviz olabilir, fonlar olabilir, sepetler olabilir vesaire. Yani bu alanlarda değerlendirdiğiniz zaman enflasyondan yaşayacağınız zarar çok daha az olacak. Bu yüzden mümkün mertebe toplu paranız olabilir veya bir yerlerden gelmiş olan bir para olabilir. Bunları nakitte tutmayın. Mümkün mertebe değerlendirin. Yastık altı yapmayın. İkinci madde ise arkadaşlar daha çok sabit gelirli bireyler için. Sabit gelirli bireyler için dememin sebebi şu. 2025 Ocak ayındaki maaşınız örneğin 40.000 TL olmuş olsun. 2025 Aralık ayına kadar da her ay düzenli olarak 40.000 TL maaş alacaksınız. Ama bu süreç zarfında yaşadığınız enflasyon 40.000 TL'nin yıl sonuna kadar eridiğini biliyorsunuz. Haliyle buradaki enflasyon etkisini en aza indirebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Ek iş yapabilirsiniz örneğin. Yani bu işte organizasyon işi olabilir, blog yazarlığı olabilir, içerik üreticiliği olabilir.
Diğer farklı freelance işler olabilir. Buradan da gelir elde edebilirsiniz ki yıl içerisindeki enflasyondan paranızı koruyabilirsiniz. Yani gelirinizi koruyabilirsiniz. Üçüncü madde ise arkadaşlar, gereksiz harcamaların önüne geçmeniz gerekiyor. Yani gereksiz harcamaların önüne nasıl geçilebilir? Alışveriş listeniz olur. Her ay düzenli olarak yaptığınız ya da her ay düzenli olarak para verdiğiniz alanlara bakmanız gerekiyor. Yani teknoloji tarafındaki aboneliklerinizi gözden geçirebilirsiniz. Onun haricinde işte ev için gıdalarda nelere öncelik vermelisiniz? İşte abur cubur vesaire. Tabii ki de hepimizin eğlenmeye hakkı var. Ama belirli dönemlerde bu hakları demeyeyim de yani bu alışkanlıkları gözden geçirmemiz gerekiyor. Ki gelirimizin dönem içerisinde yaşanan fiyat artışlarına karşı koruyabilelim. Aslında yine sabit gelirlilere hitap ediyor bu madde. Çünkü siz yılbaşından yıl sonuna kadar aldığınız o nominal, yani rakamsal olarak aldığınız maaşınız aslında hani dediğimiz gibi eriyor. Bu erimeye engel olmak için de bazı alışkanlıklarınızdan feragat etmeniz gerekiyor. Yani ihtiyaçlarınızı önceliklendirmeniz gerekiyor. Dördüncü madde ise borçlanırken dikkat etmeniz lazım. Bu enflasyon olan ülkelerde aslında özel çok çok dikkat edilmesi gereken bir husus. Sebebi de örneğin bir yerden eşinizden, dostunuzdan 100 bin lira borç aldınız. Alacaksınız ya da. Aldığınız 100 bin lirayı tabii ki de yani enflasyonist bir ortamda kimse 100 bin lira verdim 100 bin lira alırım demiyor. Ya faizle veriyor ya da herhangi bir şey endeksleyerek veriyor. Yani gram altın. Yani 100 bin liranın karşılığı kaç gram altın? Örneğin 30 gram altın olmuş olsun. Ben sana 30 gram altın değerinde 100 bin lirayı verdim bugün. 5 ay sonra gram altının fiyatı arttığı için sizin yapacağınız ödeme altına endeksli olduğu için daha fazla olacaktır. İleride yaşayabileceğiniz finansal problemleri de göz önünde bulundurmanız lazım. Çünkü siz sabit gelirli bir hayat sürüyorsanız veya dengesiz gelire sahip bir hayat sürüyorsanız bu fiyat artışlarının da varlığını kabullenmeniz lazım. Ona göre borçlanmanız lazım. Beşinci maddemiz ise finans ve ekonomi alanında kendinizi sürekli geliştirmeniz gerekiyor. Yani yeni kavramlar hayatımıza giriyor, yeni finansal ürünler hayatımıza giriyor. Bu finansal ürünlerin kendi başlarına riskleri var. Bu risklerin dağıtımı var vesaire. Yani bir birikim yapacaksınız. Bu birikimi nasıl yapmanız lazım? Yani enflasyona karşı korumanız lazım değil mi? İşte banka faizine mi veya işte katılım bankalarında kar payına mı yatıracaksınız? Onun haricinde büyük para fonlarına mı yatıracaksınız? Veya hepsinin sepet halinde bir yatırım mı yapacaksınız gibi yol izleme, yani bu şekilde bir yol izlemeniz gerekiyor. Tabii bu şekilde bir yol izleyebilmeniz için de bazı kavramların anlamlarını ve işleyişlerini de bilmeniz lazım.
Bundan dolayı da sürekli olarak ekonomi ve finans gündemini takip etmeniz gerekiyor. Bunu nasıl takip edeceksiniz? İşte YouTube içeriklerinden takip edebilirsiniz. İşte ekonomi kitaplarından takip edebilirsiniz. Veya işte blog yazılarından takip edebilirsiniz. İşte TV'lerdeki ekonomi kanallarından takip edebilirsiniz diyelim. Kitaplar demişken de Levent Işık'ın Köşedeki Ekonomi isimli kitabını da öneriyorum arkadaşlar. Çok basit ve yalın bir dille anlatımı var. Herkesin anlayabileceği bir şekilde içeriği hazırlamış, emek vermiş ve kitap haline getirmiş. Burada ekonomiye dair pek çok kavramın ne anlama geldiği, nasıl işlediğini veya işte gelecekte bu finansal kavramların ne gibi problemlerle karşı karşıya kalabileceğine dair çok güzel detaylara yer vermiş ve yalın bir dille, en önemlisi de yalın bir dille. Yani çok didaktik bir üslup kullanmamış. Yani böyle herkesin anlayamayacağı bir dil yerine herkesin anlayabileceği daha sade bir üslupla kitabı kaleme almış. Kitabı da öneririm. Ben okudum. Çok da faydasını gördüm. Umarım sizler de faydasını görürsünüz. Dostlar, bugün enflasyona karşı korunmanın 5 yöntemini anlattım sizlere. Umarım ufkunuza dokunabilmişimdir. Bu arada kanalımı büyütmeye çalışıyorum. Abone olup beğenilerinizi esirgemeyin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Bereket hep sizinle olsun.